Herkese merhaba arkadaşlar. Sizden gelen taleplere göre EKPSS'ye yönelik ayrıntılı çözümleriyle birlikte deneme sınavlarına devam ediyoruz. Bugüne dair küçük bir ayrıntı vermek istiyorum arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm ve ben doğum günümde sizlere yardımcı olabiliyorsam bu benim aldığım en güzel hediyedir arkadaşlar. Bugün arka arkaya iki deneme paylaşacağım arkadaşlar sizler için. Birincisi 15 soruluk Türkçe denemesi, ikincisi 15 soruluk matematik denemesi arkadaşlar. Bunları bir arada paylaşıyordum ancak bu kez Türkçe'de ve matematikte daha ayrıntılı çözümleriyle birlikte size vermeye çalışacağım. Onu, soruları önceden siz okuyun arkadaşlar. Sonra benimle birlikte çözün, videoyu durdurun. Sonra benimle birlikte çözün arkadaşlar. Böylelikle daha faydalı olacaktır. Bu videomuz genel görme, işitme, orta öğretim düzeyinde olacak ancak daha önceki videolarımda da söylediğim gibi EKPSS ön lisans ve lisansa girecek adaylarımız da bu videoyla kendilerini test edebilirler. Türkçe 15 soruya başlayalım. Soru 1. Bu cümledeki yetenekli ama kırılgan sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerin hangisidir? Evet, cümleyi okuyorum. Yetenekli ama kırılgan ruhların işgal ettiği edebiyat dünyasında üretilen her yapıt farklı bir eleştirel yaklaşım gerektiriyor. Evet, buradaki yetenekli ama kırılgan sözüyle ne anlatılmak isteniyor arkadaşlar? A seçeneği becerikli ama kendisini beğenmiş sanatçılar. Evet, bu değil. B. Yapıtları sanat değeri taşımayan edebiyatçılar. Bu da değil arkadaşlar. Yetenekli ama kırılgan anlamında değil. C. Öykünmeden öteye geçemeyen yazarlar. Evet, öykünmeden öteye geçemeyen yazarlar da yetenekli ama kırılgan demek değildir. D. Birikimlerini kullanmakta yetersiz kalan şairler. Değil arkadaşlar. Evet, E seçeneği hassas kişilikli, sanat becerisi yüksek kişiler. Evet, sanat becerisi yüksek yani yetenekli ama kırılgan yani hassas kişilikli. Cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. İkinci soruya geçiyoruz.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde insana ait bir özellik doğaya aktarılmıştır arkadaşlar? Yani ad aktarması diyoruz. Evet, şıkları okuyorum. Bir düş ki hiç eskimez, hep cıvıl cıvıl kuş sesleri. Evet, insana ait bir özellik doğaya aktarılmamış burada. B. Pembe yalanlarını bekliyorum. Anamur iskelesinde üzgün. Evet, burada da öyle bir durum yok arkadaşlar. C. Kimse ağlatmasın seni, kimse gülmesin seninle. Evet, burada da insana ait bir özellik doğaya aktarılmamıştır. D. Eski nameleri mırıldandı yine, taraçaların ortasında rüzgar. Evet, taraçaların ortasındaki rüzgar ne yapmış? Eski nameleri mırıldanmış. Rüzgar mırıldanamaz ancak insana ait bir özellik rüzgara yani doğaya aktarılmış D seçeneğinde arkadaşlar. Böylece ikinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Üçüncü sorumuza geçtik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde aşamalı bir durum, bir durumun gitgide değişmesi anlamı vardır? Aşamalı bir durum, bir durumun gitgide değişmesi anlamı. A. Ankara'ya geldikçe bize uğrardı. Evet, burada aşamalı bir durum yok. Ara sıra geldiğinde bize uğrardı. B. Başarılı oldukça ona duyulan ilgi de artıyor. Evet, yani gitgide başarısı arttıkça doğru orantılı olarak ona duyulan ilgi de artıyor. Evet, gitgide artıyor, gitgide değişiyor. Burada aşamalı bir durum var arkadaşlar. B seçeneği doğru. C seçeneğini, D seçeneğini ve E seçeneğini okuyorum size. Bir sıla türküsü duydukça gözleri dolardı. Aşamalı bir durum değil. D. Çalıştıkça sağlığını koruyabilir. Aşamalı bir durum değil. E. Onu gördükçe babasını hatırlarım. Aşamalı bir durum değil. Bakın, aşamalı, yani gitgide artıyordu ona duyulan güven. Ne zaman başarılı oldukça. Cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Dördüncü soruya geçtik. Yukarıda altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat ya da ad grubunun tamlamasının bir parçası değildir? Evet, sıfat veya ad tamlamasının bir parçası değildir diyor. Evet, cümleyi ve altı çizili olanları belirterek okuyorum.
Çağırın gülleri açmasın artık. Burada çağırının altı çizili. Çağırın gülleri diyor. Şimdi burada bir sıfat tamlaması var mı? Gülleri, nasıl gülleri? Çağırın gülleri. Olmadı, sıfat tamlaması yok. İsim tamlaması var mı? O da yok arkadaşlar. Orada bahçenin gülleri, bahçe gülleri şeklinde olsa isim tamlaması olur ancak burada herhangi bir durum söz konusu değil. Biz cevabı ilk kelimede bulduk gibi ancak yine de diğerlerini inceliyoruz. Sesim yetmez deli fırtınaya esmesin artık. Deli fırtınanın delisinin altı çizili. Deli fırtına. Nasıl fırtına? Deli fırtına sıfat tamlaması burada var. Devam ediyorum. Dağılsın yağmur, yüklü bulutlar. Yağmasın artık. Evet, dağılsın yağmur yüklü bulutlar. Bulutlar. Nasıl bulutlar? Yağmur yüklü. Sıfat tamlamasının tamlananı şeklinde bu da bir sıfat tamlaması arkadaşlar. Devam edelim. Dilimin ucuna geliyor, söyleyemem. Dilimin ucu, ucunun altı çizili. Ucuna derken bir isim tamlaması, yine tamlama, bu kez tamlanan tarafında ucuna. Diğeri, bu güzel ağacı yer etmiş dalım özleyemem. Evet, bu güzel ağacı, ağacının altı çizili. Güzel ağaç sıfat tamlamasının tamlananı şeklinde duruyor arkadaşlar. Hangisi? Cevabımız çağırın gülleri de burada sıfat tamlaması da isim tamlaması da yok arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacak. Beşinci soru. Bu dizelerde altı çizili sözcüklerin hangisinde herhangi bir ses olayı yoktur? Ses olayı. Sonbahar değil, sarardı. Evet, sarardı birinci kelimemiz. Sarı kökü, sarı düşmüş, oradaki ı düşmüş. Ardı gelmiş, burada bir ses olayı var diyoruz. 2. Gönlüm. Gönülden gönlüm. Burada da bir ses olayı var. Ünlü düşmesi ikisinde de. Evet. Geçmesin baharım, susmasın dilim. Burada altı çizili yok. Kayboldum. Altı çizili kayboldum. Kayıp oldum. Kayboldum. Hem ses düşmesi var hem de ünlü değişmesi var. Görünce. Görüncenin altı çizili. Bu dördüncü kelimemiz bizim, ancak burada herhangi bir ses olayı göremiyorum arkadaşlar. Devam edelim. Ardı sıra ağladığım yar olur. Burada da ardı beşinci kelimemiz. Ard, arda. Evet. Ardı, burada da yumuşama söz konusu. Evet.
Hangisinde yok? Görünce de yok. Cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. 5. sorumuzun doğru cevabı. 6. soruya geçtik. Bir parçamız var. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Evet, birinci cümle. Divan edebiyatından çıkarken bize güçlü ozandan çok güçlü yazar gerekiyordu. Bakın, divan edebiyatından, divan büyük harfle başlıyor zaten doğal olarak. Edebiyatındanın e'si de büyük ve kesme işareti edebiyatı, kesme işareti ndan. Evet arkadaşlar, buraya dikkat ediyoruz. Divan edebiyatı derken edebiyatının e'si küçük yazılmalı ve buradaki kesme işareti olmamalı. Divan edebiyatından çıkarken burada edebiyat küçük yazılmalı arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Yazım yanlışı nerede var? Birinci cümlede hemen gözümüze çarpıyor. Diğerlerini inceleyelim. İkinci cümle. Çünkü batıdan öğreneceğimiz, burada batı özel isim çünkü oradaki ülkelerden söz ediyor. Batıdan, batı tek, Avrupa. Avrupa'yı kastettiği için özel isim niteliğinde kesme işaretiyle dan ayrılıyor. Bir an önce öğrenmek zorunda olduğumuz şey nesirdi. Üçüncü cümle. Fakat bir düşünce taşıyan nesir. Burada da bir yazım yanlışı yok. Dördüncü cümle. Nesir Avrupa düşüncesinin akla egemen olduğu dönemde gelişmeye ve değer kazanmaya başladı. Burada da Avrupa'nın A'sı zaten büyük. Beşinci cümle. Bizde ise Tanzimat döneminde başlayacaktı. Tanzimat dönemi ikisinin de baş harfleri büyük ve dönemin de ayrı yazılıyor. Kesme işaretiyle ayrılıyor. Böylelikle sadece birincisinde yazım yanlışı, divan edebiyatı derken küçük e kullanmalıydık. Cevabımız 6. soru A seçeneği. 7. soruya geçtik. Yukarıda verilen parçada numaralandırılmış yerlerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? Evet, okuyorum. Orhan Veli'de birinci kelime Orhan Veli de kesme işaretiyle ayrılmış. Orhan'ın O'su ve Veli'nin V'si büyük. Doğru. Devam ediyorum. Zamanla bir değişim olmuştur. İkinci kelime olmuştur. Doğru. Nokta geliyor olmuşturdan sonra. Bu değişim lehine mi, aleyhine mi? Soru işareti gelmiş arkadaşlar. Doğru. Soru soruyor. Üçüncü kelimemiz, üçüncü noktalama işaretimiz de doğru yerde.
Bir tırnak büyük harfle vazgeçemediğim, bir tırnak daha kapandı. Yani burada tek tırnak kullanılmış. Dikkat edin arkadaşlar, tek tırnak değil. İki tırnak içinde gösterilmeliydi burada vazgeçemediğim adlı yapıtı, bir yapıttan söz ediyor. Bu da belirtmek için tırnak iki çizgiden oluşmalı. Burada tek çizgiden oluştuğu için yanlış diyoruz. 7. sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. 8. soruya geçtik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Evet, anlatım bozukluğunu bulalım. A. Tuhaf, anlaşılması zor bir sihri vardı. Bu doğru. Anlatım bozukluğu yok. B. Herkese elindeki imkanlarla yardım ederdi. Burada da bir anlatım bozukluğu göremiyoruz. C. Hayatımda sayısız plastikten yapılmış tarak gördüm. Evet, şimdi buraya dikkat edelim. Hayatımda plastikten yapılmış, burada sayısız değil. Hayatımda plastikten yapılmış sayısız tarak gördüm. Bakın sayısız buraya gelmeliydi. Evet, cümlenin doğrusunu okuyorum. Hayatımda plastikten yapılmış sayısız tarak gördüm. Burada sayısız olan tarak arkadaşlar, plastik değil. Cevabımız C seçeneği olacak. C seçeneğinde anlatım bozukluğu vardır diyoruz. 9. soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki sorular biraz daha uzun olacak ancak kolay bir şekilde birlikte çözmeye çalışacağız. Evet, yukarıda verilen parçaya göre sevmenin ilk adımı aşağıdakilerin hangisidir? Evet, parçayı okuyalım. Tutkulu Patiler, Cemal Süreyya'nın ikinci eşi Zuhal Tekkanat'ın yazdığı hayvanlar için bir kitap. Engin Turgut kitabın editörlüğünü yapmış ve hayvanlarla ilgili güzel bir ön söz yazmış kitaba. İnsan olduğumuzu hatırlarsak, insanları da hayvanları da doğada yaşayan bütün canlıları da severiz. Şayet insanlığımızı unutursak, bırakın hayvanları, bitkileri, doğayı, kendimizi bile sevemeyiz. Zaten kendisini sevmeyen insan başka canlıları sevmek duyarlılığını göstermez. Evet, bu parçaya göre yalnızca bakın bu parçaya göre başka şey düşünmüyoruz. Sevmenin ilk adımı hangisidir? Evet, hayvanları sevmek, insanları sevmek, doğayı sevmek, kendimizi sevmek, yakınlarımızı sevmek. Evet, önce insan kimi sevmeli? Kendisini sevmeli. Cevabımız D seçeneği, kendimizi sevmek olacak arkadaşlar. 9. sorumuzun doğru cevabı.
10. soruya geçiyoruz. Yukarıda verilen parçaya göre Muzaffer İzgü'yü usta bir yazar yapan özelliği aşağıdakilerin hangisidir? Evet, dikkat edelim arkadaşlar. Muzaffer İzgü'yü usta bir yazar yapan özellik. Parçayı okuyorum. Muzaffer İzgü toplumumuzda yaşananlardan süzdüklerini anlatırken kullandığı eleştirel, gerçekçi yöntemle insanlardaki ruhsal çarpıklıklara ve ezikliklere güldürü öğesini başarıyla katar. Bu başarı onu usta bir yazar yapar. Onun yaşadıklarından, gözlemlediklerinden yarattığı ve çeşitli anılarını anlattığı kişiler, her an yanı başımızda gördüğümüz kişilerdir. Onun anlattığı olaylar hemen her gün yanı başımızda yaşanmaktadır. Onun yazdıklarında anlattığı çevre, olanca gerçekliği ve somutluğuyla yaşadığımız çevredir. Evet, bakın bir şeye fazlasıyla vurgu yapılıyor. Dikkat edin. Muzaffer İzgü'yü usta bir yazar yapan özellik hangisi? A. Gerçekleri anlatması. B. Yaşananları güldürü öğesini katarak anlatması. C. Olayları okuru büyülercesine aktarması. D. Günlük hayattan kesitler aktarması. E. Olayları somutlaştırarak anlatması. Evet. Hangisi arkadaşlar? Evet, A seçeneği gibi duruyor. Gerçekleri anlatıyor şuradan itibaren. Onun yaşadıklarını, gözlemlediklerini anlattığı kişiler, her anı yanı başımızda gördüğümüz kişiler, olaylar, yaşadığımız olaylar. Evet, buradan bahsediyor ancak en başında şunu da eklemeliyiz. Evet, güldürü öğesini başarıyla katar. Gerçek yaşama güldürü ögesini başarıyla katar. Böylelikle cevabımız yaşananlara güldürü öğesini katarak anlatması. Cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. 11. soruya geçtik. Yukarıda verilen parçada eleştirilen nedir? Evet, uzun bir parçamız var. Burada bir şey eleştiriliyor. Bakalım bu neymiş? Okumaya başlıyorum. Anlamını öğrenmeye uğraştığımız hayat hiç ara vermeden zengin motiflerle çoğaltıyor kendini. Gözümüzün iliştiği her yerden yaşama sevinci fışkırıyor. Görmek isteyerek bakıldığında her kımıltıdaki renk şaşkınlığa düşürüyor bizleri. Dokununca yapraklarını büzüyor, sakınıyor kendini bir çiçek.
Suları toprak bilip kök salıyor sarmaşık. Yanılmaz bir mimar gibi peteğini hep altıgen örüyor bal böceği. Aklı kendimize özgü bilip yakıştıramadığımız birçok hayvanın davranışları karşısında ağzımız açık kalıyor. Her canlı kendine ait bilgiyi sonuna kadar kullanıyor. İnsan hariç. Aklını sınırlıyor, donmuş düşünceden umar bekliyor insan. Evet, yukarıda verilen parçada eleştirilen nedir? A. Hayatın sürekli zengin motiflerle çoğaltması kendini. Evet, bu değil arkadaşlar, eleştirilmiyor bu. B. Dokununca yaprakların kendilerini sakınmaları. Bu da eleştirilmiyor parçanın özünde. C. Arıların bal peteğini sürekli olarak altıgen şeklinde yapmaları. Bu da eleştirilmiyor arkadaşlar. Daha böyle farklı bir şey bulmamız gerekiyor. D. Hayvanların birçok konuda bizi şaşırtmaları. Evet, eleştirilen bu değil arkadaşlar. Bunlar parçada var. Ancak eleştirilen hangisi? E seçeneği. İnsanların bilgiyi tam kullanamamaları eleştiriliyor. Evet, bilgiyi tam kullanamıyor insanlar. Evet, donmuş düşünceden umar bekliyor, aklını sınırlıyor diyerek insanların bilgiyi tam kullanamamalarını eleştiriyor. 11. sorumuzun doğru cevabı E seçeneği. Soru 12. Yukarıda verilen parçadaki kütüphaneci ile ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Evet, bir kütüphaneciyi anlatan parça var arkadaşlar. Onun özellikleri var. Hangisi bu özelliklerden değildir bulacağız biz. Evet, okumaya başlıyorum. Kütüphane görevlisi gidip kat görevlisinin yanındaki boş yere oturdu. Öğrencilere kitap vermekten, onlardan kitap almaktan, kaynak bulmalarına yardımcı olmaktan, alıntılarının fotokopilerini çekmekten, raflarda karıştırılmış kitapları yerlerine yerleştirmekten, yeni gelen kitapları bilgisayara işlemekten, eğer kendine ayıracak bir zaman dilimi bulabilirse oturup yeni kitabı, birkaç dergi, haftalık bir gazete için bir şeyler yazmaktan yorgun düşmüş belleğinin içinde henüz kımıldayan bir yığın satır, sözcük, dize, konu vardır. Bunlar yetmiyormuş gibi beynini öte yandan kuşatmış, ev bütçesine ağır bir yük getireceği için büyük oğlanın gölgelenen üniversiteyi kazanma sevinci. Evet, bu kütüphaneci ile ilgili hangisi söylenemez? A.
Yoğun bir iş temposu vardır. Doğru. B. Vakit bulursa yazı yazmaktadır. Evet, doğru. C. Çok çalıştığından ekonomik hiçbir kaygısı yoktur. Evet, bu yanlış. Bizim burada sadece zaman kaybetmememiz gereken kısım şuranın tamamını okumayabiliriz. Bakın, bir kısmını okuduktan sonra şıklara göz atıp evet doğru doğru. Oradan sonra şuralarda anlayacaktık arkadaşlar. Ekonomik hiçbir kaygısı yokturun yanlış olduğunu anlayacaktık. Cevabımız 12. soru C seçeneği olacak. Evet, 13 ve 14. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız diyor. Sorulara göz atalım. Yukarıda verilen parçadan aşağıdakilerin hangisine varılamaz diyor. Diğer soruda da diyor ki bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangileri koşul cümleleridir? Evet, bunu sonra inceleyelim. 13. soruya bakalım. Bu parçadan hangisine varılamaz? Parçayı okuyalım. 1. Çağımız sorunlarla dolu. Artık iç dünya, dış dünya yok, bir bütün var. 2. Edebiyatta yer alan sorunlar, konular evrensel bir anlam taşıyor. 3. Bugünkü dünya ile eski zamanların belli konuları içinde gidip geldi, yine gidip geliyor. 4. Uygarlık adı verilen teknolojik gelişme, edebiyatı gerçek değerlerinden koparamadı. 5. Binlerce yıl önceki bu dize bugün yazılmış izlenimi verebilirse bizler de geleceğe seslenmesini bilmeliyiz. 6. Sanatın başarısı hem güncel, hem ulusal, hem sürekli, hem de evrensel olmasıdır, olabilmesidir. Evet, hangisine varılamaz bu parça ile ilgili? A. Günümüzde iç ve dış dünya bir bütünlük oluşturuyor. Doğru, buna varılabilir, bahsediliyor. B. Edebiyatta konular evrenseldir. Evet, bundan da bahsediyor arkadaşlar parçada. C. Sanatın başarısının sırlarından biri de güncel olmasıdır. Evet, güncellikten de bahsediliyor. D. Uygarlık edebiyatı temel değerlerinden uzaklaştırıyor diyor. Evet, burada bir hata var arkadaşlar. E seçeneği çok eskiden yazılmış bir şiir bugüne seslenebilir diyor parçada. Bunu anlatıyor. Yalnızca D seçeneğinde bir hata var. Uygarlık edebiyatı temel değerlerinden uzaklaştırıyor kısmına varılamaz arkadaşlar. Aynı parça ile ilgili 14. soruya bakalım. Hangileri koşul cümleleridir? Evet, koşul cümlelerine bakalım. Şuraya göz atmanızı istiyorum. 5. cümle.
Binlerce yıl önceki bir dize bugün yazılmış izlenimi verirse, bakın verir ise ya da verebilirse bizler de geleceğe seslenmesini bilmeliyiz. Evet, burada bir koşul şart cümlesi var. 5. cümle. 6'ya bakalım. Sanatın başarısı hem güncel hem ulusal hem sürekli hem de evrensel olmasıdır, olabilmesidir. Evet. Başarısı neye bağlıymış? Bu 4 sebebe, 4 koşula bağlıymış arkadaşlar. 6'da koşul cümlesidir. Yani cevabımız 14. soru 5 ve 6 olacak. E seçeneği olacak arkadaşlar. Böylece 15. ve son soruya birlikte geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen parça aşağıdaki soruların hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Aşağıda sorular var arkadaşlar. Şimdi sırayla inceleyelim soruları. A. Hiç mahpus oldunuz mu? Hemen okuyorum. Yazarın kendi kendine ettiği zulümdür. Bu zulüm başka bir zulüm. Sanırım bu konuda en dertli olan mahpus yazarlardır. Evet, hiç mahpus oldunuz mu? Evet ya da hayırla başlamalıydı yalnızca burada. Yalnız burada öyle bir şey yok arkadaşlar. B seçeneği. Hapiste yazmak nasıl bir duygudur? Cevap veriyor. Yazarın kendi kendine ettiği zulümdür. Bu zulüm başka bir zulüm gibi bir cevap vermemeli bu soruya. Bu soruda olmaz. C seçeneği. Sansür nedir? Cevap veriyor. Yazarın kendi kendine ettiği zulümdür. Bu zulüm başka bir zulüm. Sanırım bu konuda en dertli olan mahpus yazarlardır. Sansür ile ilgisi yok arkadaşlar cevabın. D seçeneği. Otosansür nedir? Evet, otosansür nedir? Yazarın kendi kendine ettiği zulümdür. Bu zulüm başka bir zulüm. Sanırım bu konuda en dertli olan mahpus yazarlardır. 2 yıl önce hapisten yazmak adlı bir derleme yapmaya başladığımda içeriden gelen yazılarda otosansür denilen şeyi tüm ayrıntılarıyla görmüş oldum. Daha önce de benzer şeyleri kendim yaşadığım için gelen her yazıda kendimi gördüm. Hapiste yazdığım mektup ve yazılara yeniden baktım. Evet, otosansür nedir'in cevabı veriliyor D seçeneğinde arkadaşlar. 15. sorumuzun cevabı D. Otosansür nedir'e cevap olarak bu parça verilmiş. Böylece 15 Türkçe sorusunu ayrıntılı çözümleriyle birlikte bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videomda 15 matematik sorusunu yine birlikte çözeceğiz. Haydi gelin ona da başlayalım.